Herkese merhaba arkadaşlar, BILDIR BILDIR İSMET kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle deathcraft 2 oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft haritasındayız ve her şey Minecraft'a göre uyarlanmış arkadaşlar. Karakterler bile.
Ready for this?
Bu mod arkadaşlar Left4Dead 2'nin üzerine kurulmuş bir deathcraft 2 yaması arkadaşlar. Ve bu bölüm, yani deathcraft 2'nin içerisinde 5-6 tane bölüm var arkadaşlar. Şimdi biz ilk bölümden başlıyoruz. Gördüğümüz gibi tamamen Left4Dead 2 ama aslında Minecraft. Gördüğünüz gibi yakın silah dövüş, <laughs> yakın dövüş silahları bile arkadaşlar Minecraft üzerinden, yani her şey Minecraft'ın üzerinden arkadaşlar. E ile kapıları açıyoruz. Gördüğünüz gibi altın elması var orada. Neden var? Çünkü buradan bir yerden altın elma almış. Evet, koruma tüfeği, susturuculu makinalı silahımız vesaire var ve biz de buradan bir tane şey alabiliyoruz arkadaşlar. Altın elma alabiliyoruz. İstersek kılıcımızı da alalım.
What do you say? Ready?
Hatta kılıçla birlikte ne dersiniz, hazır mıyız? Evet, kapıyı açıyoruz ve zombileri öldürmeye başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft zombileri gelmeye başladı üstümüze. Onları tek tek kesiyorum. Vaa! Ulan sizi gidi zombiler. Evet, bu sandıkları açabiliyorsunuz ama içindekileri alamıyorsunuz. Çünkü alınabilir şeyler var ve alınamayan şeyler var arkadaşlar. Şu an onlar alınamayan şeyler olduğu için onları alamıyoruz. Bunun içinden bir şey çıktı.
Might need these.
Bu neymiş?
Grenade!
Bu bomba gibi bir şey mi? Dur bakayım.
Come on, man.
Ya bu patlayan bir şeymiş.
Hell no. Speak up, Francis.
Evet.
Your voice got all muffled from your head being so far up your ass.
Bunu cam, bunu biliyorum. Bu da öldü zaten. Gelin lan. Dostlar, taramalı tüfeği alalım arkadaşlar. Arkamdaki düşman mı? Lan senin var ya annenin. Hatta kılıç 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 kılıcı ver, kılıcı ver. Aha. Tara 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 tara. Tara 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 tara. Çekil lan, çekil önümden.
Reloading!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft haritasında dehşet saçıyoruz ve bu en güçlü zombie. Ölmüyor. Ya ölmüyor işte. Bakın böyle aynen gördüğünüz gibi ölmüyor. Creeper'lar, Enderman'lar vesaire var arkadaşlar.
Reloading!
Creeper'lar Minecraft'taki gibi patlayan zombiler üzerine yapılmış. Gerçekten çok gerçekçi olmuş. Smoker. Evet, bu zombimizin adı Smoker. Bu zor olan bir zombie. Bu ne lan burada? Ha, senin var ya ben. Bunlar. He arkadaşlar, bu arada nota bloklarını çalıştırabiliyorsunuz.
Reloading!
Şurada bir yerde olması lazımdı ama ben sanırım alamadım.
Weapons over here!
Bunu değiştirebilirsin diyor. Oha, neredeler? Gel gel. Bu ne lan? Ha, bal kabağı.
Watch out!
Gelin gelin gelin, alayınız gelsin oğlum. Keserim lan sizi keskin kılıcımdan. Evet arkadaşlar, demir kılıcımdan gördüğünüz gibi birazdan onlara yargı dağıtacağım. Arkadaşlar oyun bu arada birazcık zor ve korkutucu. Adam tek yedi. Korkutucu olabilir, o yüzden kesinlikle tek başınıza oynamayın. Aha, gördüğünüz gibi, aha beni yakaladı lan. Lan bırak lan beni. Ha, beni kurtardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aha, biri tarafından götürülüyor mu? Bu ne lan? Oğlum şşş.
Princess!
Kendi takım arkadaşlarımıza taraf. Aha, Creeper. Bakın Creeper gördünüz mü arkadaşlar? Patlıyor Creeper. Ulan terbiyesiz Creeper.
Reloading!
Her şey her yerde zararsın lan. Evet arkadaşlar, zombilerin animasyonları falan efsane değil mi yalnız? Evet, gördüğünüz gibi bu oyunu burada. Aha, öldürürüm. Tamam. Şimdi buradan dışarı. Aha, o ne lan? Smoker geldi.
Ha, elinde kazmayla geldi lan. Oo, al bunu al bunu al bunu. Mermi değiş, mermi değiş. Çabuk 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 çabuk. Burada bir smoker var. Onu öldürmemiz gerekiyor. Öldürdük mü? Tamam. Aha, burada ne var? Elmas çapa var. Elmas çapayı alalım. Gelin bakayım, gelin. Burada demir iron zırhlı bir adama gördüğünüz gibi dışarı çıktık arkadaşlar. Tamamen minecraft atmosferine yapılmış bir oyun. Ve biz de şimdi ne yapacağız? Yalnız oyunda müzik yok ya. Birazcık müzik olsun. Birazcık daha sesini açalım. Biraz. Aynen, şimdi daha iyi oldu. Evet, şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Şu an nereden gideceğimi tam bilmiyorum ama yollar beni götürecek galiba. Gel gel gel, seni elmas kazmamla gel. Gel aslan gel. Gel koşarak gel. Sen de gel gel. Sen de gel. Onları öldürmek zorundayım arkadaşlar. Zombileri öldürmeden ilerleyemiyorum. Evet, buradaki kapıyı şey koydu buraya. Oyunun silahımı dolduruyorum. Tamam, doldur. Buna basamıyor muyuz? Basamıyoruz. O sinematik bir girişi var. Oradan başlatamadım videoyu çünkü donuyordu oradan başlattığım zaman. Buradan öldürelim şunları. Ben de direkt şey yaptım. Steel koyuyor aynen. Oo, tırmanıyorlar lan. Yukarıdan da gelebilirler. Dikkat edin ha. Şurada mı? Burada enderman var burada bir yerde. Ben tam nerede olduğunu bilmiyorum. Ama bir yerde enderman olduğunu biliyorum. Hayır, bir yerde karşıma çıkacağını biliyorum yani. Nerede olduğunu bilmiyorum derken. Aha. Smoker var burada. Smoker var burada. Lan önümden çekil.
Reloading!
Bak bak bak, yukarıdan geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak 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 bak, yukarıdan aşağı atlıyorlar. Ulan bu zombiler ne kadar acımasızlar ya.
Reloading!
Çünkü onlar zombi. Gel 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 gel. Sen de gel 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 bak. Ne kafanı kafanı var ya. Kafanı kırarım kafanı. Kafanı kafana. 619. Neyse arkadaşlar, şimdi ilerleyelim daha fazla abartmadan. Evet. Buradan içeri gireceğiz galiba. Aynen. Aa, cephanemi doldurabiliyorum. Ver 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 ver.
Ammo here.
Burada ne var? Aha, kürek var. Kürek alalım. Gel gel gel. Gel aslan gel. Burada silahımızı alalım. Ulan sizin var ya var ya, mahvederim sizi. Ulan ne Minecraft'ta bu ne lan? Yaşıyor mu? Öldürmüşler. Bunun içinden geçmişler. Bunu bırakalım burada biz bence. Arkadaşlarımın canı tam, benim de canım tam 76 canım var. Şunu ne ya? Denemek istiyorum. Ha, bu şey ağrı kesici, tamam. Arkadaşlar bakın piston çalışıyor, gördünüz mü? <clears throat> Şuradan bir daha cephanemizi dolduralım. Aynen. Cephanemizi doldurduk. Şimdi ilerleyebiliriz. Burada birazcık fazla zombi vardı diye hatırlıyorum galiba. Buradan şunu bir öldürelim ilk öncelikle. Buradan yukarı çıkabiliyor muyuz? Ha, niye yukarı çıkmak istiyorum ben? Çıkamıyoruz arkadaşlar. Aa, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Vur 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 vur. Gel lan lan, benim var ya kürekle döverim lan seni. Oğlum aa, kürekten olacak iş değil bu arkadaşlar. Zombiler, zombi sürüsü, zombi sürüsü. Saldır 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 saldır. Aa, smoker'la geldi, smoker'la geldi. Vur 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 vur.
Vur. İçinden geç onları. İçinden geç onları. Çabuk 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 çabuk. Ölün oğlum. Ölseniz ne oluyor? Vur vur vur. Kafasına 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 kafasına. Vur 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 vur. Bakın elmas kafası gördünüz mü? Elimde kürek kırılacak neredeyse. O kadar sert bir kafası var arkadaşlar. Şunu da vuralım. Dur. Dur çekil önümden. Bu arada takım arkadaşlarınızı vurduğunuz zaman takım arkadaşlarınızın canı gidiyor arkadaşlar. Daha Allah'tan kapıyı aç. Ulan hala ölmemişler lan. Evet arkadaşlar bu zombiler bu kadar güçlü işte. Senin var ya. 81 canım oldu. Ağrı kesici içmiştim değil mi? Aynen. Şunu yok kürekle. Kürekle döveceğim seni. Kürekle. Altın kürekle demir kürekle döverim seni. Burada ne var? Çapa var. Ha, hala ölmemiş lan. Lan benim var ya. Yürü git. Lan. Bak hala saldırıyor lan. Oğlum yürü git lan. Seni merdivenden aşağı atarsam ölür mü? Bundan vurayım. Evet öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonunda öldürebildik zombiyi. Ve buradan içeri gideceğim mecbur. Aç kapıyı. O ne lan? Aha. Burada ağrı kesici var. Gel.
Grabbing pills.
Bu ne? Buradakileri alamıyoruz. Silah var.
Weapons here!
Silah alalım. Silah bize lazım oluyor. Burada ne var? Su var. Ben bunun içine girebiliyor muyum? Ha, giremiyorum. Buradan gidebiliyor muyum? Buradan da gidemiyorum. O zaman ne yapacağız? Buradan yukarı çıkacağız. Buradan gideceğiz mecbur. O zaman hadi gidelim. Burada yavaş gidiyor niyeyse tam bilmiyorum ama. Burada adamım benim yavaş gidiyor. Aha. Gördüğünüz gibi zombiler zombiler zombiler. Vur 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 vur. Vur vur vur. Lan aha yukarıdan geliyorlar, yukarıdan geliyorlar. Oğlum yukarılara dikkat edin, yukarılara dikkat edin. Hey size diyorum bizim adamlar. Şuradan konuşabiliyor musunuz onlara? Teşekkür ederim.
You guys are all right. Look out!
İyisiniz millet. Ha o ne? Ha. İskelet. Vur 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 vur. İskeleti vur. İskeleti vur. O ne lan, tehlikeli asitten uzak dur diyor. Aha iskelete bak lan, iskeletler. Lan yardım edin lan bana.
There's a lot of blood, but you're not missing anything important.
Ayağa kaldırıyorsun. Ayağa kaldır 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 kaldır.
Come on, get up. Let's get moving. Thanks, brother.
Aa öldüm lan arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın şu an şu çürük etten hala canım gidiyor.
Cover me.
Ben şu an kendimi iyileştiriyorum altın elmayla. Aha. Evet canımı iyileştirdiğime göre devam edebiliriz. Ha hızlandık. Bu zombileri burada vuralım. Bir dakika bir şey. Aa, o ne lan?
Reloading! Reloading!
Tara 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 tara. Silahını doldurmayı bırak. Tara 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 tara.
Reloading!
Ha son şey geldi. Altın elmas kafalı geldi. Bunları da tara, bunları da tara, bunları da tara, bunları da tara.
Reloading!
Vur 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 vur. Onlara ölüm yok. Şey bunlara ölüm var. Bunlara geçiş yok pardon. Ha senin var ya, yürü git.
Reloading!
Ha aşağı düştüm lan. Aa adamın yüzünden aşağı düştüm lan ben, zombie yüzünden.
Witch! Reloading!
Ben buradan geçemiyor muyum oraya peki? Aa, kapı açıldı lan. Oğlum bunlar kapıyı nasıl açtılar? Tara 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 tara. Ta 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 ta. Ha, ilerleyelim. Bunlar nasıl açtı bu kapıyı? Buradan. Ben de açamıyorum mu kapıyı?
Reloading!
Ha, demek ki ben kapıyı açamıyorum. Aa arkadaşlar şu an zombie istilasının içine girdik tekrardan. Tekrardan onları taramaya devam ediyorum. Şu an bu zombie istilasını bitirmem lazım. Bu arada cephanem azaldı. Cephanemi de bir yenilemem lazım. Bu gelen seni var ya.
Reloading!
Patates kapalı. Şuradan cephanemi doldurayım hemen.
Ammo here!
Şunu da alalım ki.
Reloading!
Burada bir yerde ana lan tavuk lan. Ne yapıyorsun lan tavuk? Aa, tavuk cadıymış lan. Vur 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 vur.
I got you.
Ana tavuk cadıymış lan.
Thanks, man.
Şuradan ağrı kesiciyi de. Lan bırak bana, bana bırak. Bırak bana. Ben onun şimdi kafasını gözünü kıracağım. Senin var ya elmas çapayla döverim lan. Elmas çapayla döverim senin. Adamını kırdım çocuğu. Öl artık. Gerek. Öldün mü? Lan hala var ya, hala ya. Ha, sonunda öldü arkadaşlar. Patates yaptık onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan aynı yere geldik. Bu sefer direkt aşağı ineceğim. Çünkü bir daha aynı tarafa düşmek istemiyorum. Şu an aşağı indik. Arkadaşlarımı bekliyorum. Benden birazcık geri kaldılar. Ama ben onlardan... Ananı! Ananı! Oo, bırak lan, bırak lan, bırak lan, bırak lan. Nasıl bırakacak? Nasıl bırakacak? Lan nasıl bırakacak? Lan bırak, kapat bunu. Lan öldürün lan şunu. Lan beni... Ana! Lan yardım edin lan. Ana beni zombiler etrafına götürdü lan. Oğlum beni öldürüyorlar, beni öldürüyorlar. Koşun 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 koşun. Kaçın arkadaşlar, kaçın arkadaşlar. Oğlum gelin lan, gelin lan oğlum. Kaldırmayın, kaldırmayın, kaldırmayın. İyileştirin beni, iyileştirin beni. Silahını ver, silahını ver. Ono zombi istilasının içinde kaldım lan. Ayağa kalk, ayağa kalk. Ha, senin var ya babaannenin şimdi bak şimdi sana neler yapıyorum. Gelin lan. Alayınıza, alayınıza bak.
Check your fire!
Lan sizin var ya. Boomer kısmı. Arkadaşlar. <gasps> Ulan az önce ne oldu?
Quit moving, I'll heal you.
İyileştirmeyin canım benim. Of, senin beyaz sakalına kurban olurum ben. Arkadaşlar az önce var ya.
Thanks.
Bu ne lan? Aa, TNT aldık. He, dur şu ağrı kesiciyi alalım.
Hey, a little pick-me-up.
Ağrı kesiciye ihtiyacı olan var mı? Kimmiş? Lois. Lois gel.
I got something for you.
Al. TNT alalım arkadaşlar. Evet, TNT aldık. Kimi gideceğiz onların patates kafalarına TNT patlatacağız. Patates kafalarında. Bu ne? Burada sandık var. Ha, TNT ver. TNT ver, boş ver. Tamam. Buraya da geldik. Nereden gideceğim şimdi? Buradan açalım kapıyı. Bu ne lan? Öyle mi? Bu ne? Bu ne? Adrenalin. Oo, adrenalin güzel, en sevdiğim. Tamam ben... Ama bir dakika, bir yerde zombie var.
There's a hunter someplace around here.
Oha. At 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 at. Boomer. Boomer. Hayır. O ne lan? Ya oğlum niye bunu yapamıyorsun?
Aha her yer karanlık oldu. Dumandan öksürüyor. Aa, örümcek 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 örümcek. Vurun lan vurun lan vurun lan. Heh. Ne diyorsun lan, onlardan birine mi benziyorum? O ne lan?
Good one.
Oğlum nereye ateş atıyorsunuz siz? Adam dışarıda. Buradan dışarı gitmiyor ki ateşimiz. Buradan mı gideceğiz? Hadi gidelim o zaman. Patates kafalı ama ben şu arka tarafa gitmedim. Oraya da bakmak istiyorum. Belki bir şey vardır. Bu ne? Aha et yedim lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Et yedim. Bu ne? O ne lan? Boomer, boomer kaç. Heh. O Boomer'ın kusmunu, bu arada Boomer'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Boomer'ın kusmuğu sizin üstünüze gelirse ya da başka arkadaşınızın üstüne gelirse Boomer kusmuğu, bütün zombiler Boomer kusmuğuna gidiyor. Gördüğünüz gibi şurada Enderman var. Şu an onu öldürmeye çalışıyorum. Boomer'ın öyle bir özelliği var. O yüzden lan senin ben Zoe seni kurtardı. Teşekkür ederim canım benim Zoe. Ölürsen ben de seni kurtaracağım. Aha örümcek örümcek örümcek. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aha aha. Vur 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 vur. Ulan ah be, şimdi TNT'm olacaktı var ya. Vur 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 vur. Sakın sakın sakın. El lan el lan. Hala geliyor ya, hala geliyor ya.
Reloading.
Gel gel aslan gel. Gel gel. Daha fazla gelmek isteyen var mı? Gelin bakalım. Ama içeride bir şeyler oluyor. Bizim arkadaşlarımız bir şeyleri öldürüyor da hemen onlara yardıma gidelim. Ne yaptınız lan, öldürdünüz mü? Şuradan bir şey alabiliyor muyuz? Yok. Alamıyormuş. Aa ne lan? Boomer. Patla. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi zombilerin hepsi burada. Zombilerin hepsi burada. Tara tara tara. Kendimizi şuraya verelim. Dur. Aha TNT. TNT buldum. TNT buldum. Çekil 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 çekil. Alın lan size. Patlayın orada, patlayın patlayın. Tara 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 tara. Hemen hemen şey yapalım dur. Lan o değil. Patlayan bir şey yok mu? Ha, aa bak Boomer'ın kusmunu buldum. Bak şimdi arkadaşlar. Ben şimdi bu Boomer'ın... Lan zombi var mı etrafta? Ben şimdi bu Boomer'ın kusmunu atacağım. Ha bakın bütün zombiler şimdi oraya gidecek. Ha gördünüz mü? Bak Boomer'ın kusmuna gidiyorlar. Çünkü bilmiyor o ne lan? Oğlum bırak lan arkadaşım. Boomer'ın kusmuna gittikleri için şu an onları çok rahat bir şekilde tarayabiliriz. Örümcek geliyor, örümcek geliyor, örümcek geliyor. Önümden çekilin, önümden çekilin. Vur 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 vur. Vur vur vur, öldür bunları. Ha tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam edelim, devam edelim. Boomer nerede Boomer? Oğlum görmüyorum ki kardan hiçbir şey. Kar fırtına. Aha Boomer. Aha aha Boomer bana geldi. Şimdi bütün zombiler benim yanıma toplanacak arkadaşlar. Bakın hepsi benim üstüme doğru koşacak. Neredeler? Göremiyorum. Bakın hepsi benim üstüme doğru koşuyor. Şu gördünüz mü? Şu an Boomer bokun içinde kaldı. Vur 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 vur. Vur vur vur. Lan bu da geliyor. Lan sen gelme lan. Lan oğlum lan. Yemeyin lan. Yemeyin lan. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur lan, benim şeyim nerede?
Bir dakika, ben yakın silahımı değiştirmişim ya, bu ne ya? Bana elmas çapamı ver. Ver elmas çapamı, tamam. Ay sen dur lan, korktum. Gel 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 aslan gel. Şimdi gelin gel. Gel gel sen de gel. Gel senin var ya ağzını kırarım ben ha.
Spitter!
Öldü mü?
Spitter!
Nerede Spitter? Ben görmüyorum Spitter mi Spitter. Ne o nice kaplumbağaların şeyi mi, faresi mi? <laughs> O ne lan, orada bir şey var. Aa, cephane.
Ammo here!
Cephane doldur doldur doldur. Evet beyler gelin cephane doldur.
Reloading!
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Tara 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 tara. Sakın yaklaştırma, sakın yaklaştırma, sakın yaklaştırma.
Reloading!
Vur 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 vur.
Reloading!
Silahımı dolduruyorum diyor. Lan silahını bırak doldurmayı. Vur zombileri vur. Şuradan geçelim de ha, daha rahat görelim.
Reloading!
O ne lan? Vur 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 vur. Tara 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 tara. Sakın hiçbirini buradan sağ çıkarmayacağız arkadaşlar.
Reloading! Reloading!
Bu ne lan, burada kapı var. Bu ne lan, boş. Hiçbir şey yok burada. Çıkalım buradan. Boşuna geldik. Bu ne lan öyle? Oğlum korktum ben, korktum lan. Vur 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 vur. Tara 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 tara. Aa, o ne lan, orada iskelet var. O ne lan? Aa, örümcek örümcek, tara tara. Bu patates kafalı nasıl geldi? Ana bomber patladı, bomber patladı. Evet şimdi ayvayı yedik arkadaşlar, şimdi ayvayı yedik. Görüyor musunuz? Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Bak bir dakika lan. Aa, bir tane daha bomber patladı arkadaşlar. Yedik. Ölün lan ölün lan. Çok gelin vur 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 vur. Ver şunu ver şunu. Ananı dolduruyorum size.
Reloading.
Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Aa, kimi yakaladı lan? Kimi yakaladı oğlum?
Francis, check your fire!
Nerede nerede nerede? Kurtardınız mı?
I know we gotta move, but I gotta heal you.
Kimin cana ihtiyacı var? Durun bekle. Dur sana adrenalin basayım.
Merry Christmas.
Tamam çok güzel.
Thanks. I owe you a big one.
Kafana vururum bunu ha. Bana can bas.
Here, man. Take this.
Aa, bana adrenalin verdi. Hadi bakalım. Adrenalin aldık, gidiyoruz. Şuradan ben cephanemi doldurayım da. Heh tamam. Fulle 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 tamam. Devam devam devam. Bu ne lan, geldik mi? Burası neresi?
Careful. I hear a hunter.
Aha. Arkadaşlar bakın burada mağara var, gördünüz mü? Atlıyorum aşağı. Ha, merdivenden aşağı.
Hunter!
O ne lan, o ne lan? Vur vur vur. Dur. Hunter'ı öldürdük, bir dakika. Ben birine adrenalin verdim şimdi.
Hold up, I got something for you.
Tamam tamam. Korkuyorum. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne, ne işe yarıyor bu? Bu ne lan? Aa, örümcek gelmiş lan. Bir dakika dur şimdi. Buralarda bir şey olması lazım. Bir dakika. Bu ne? Buradan bir şey alabiliyoruz mu? Buradan bir şey alamıyoruz. O zaman devam. Bu tüp mü?
Nice job.
Al.
Look! Charger!
Al lan bunu. Lan bana artistik yapma. Kafanı kırarım senin ha. O ne lan? Onu bırak. Buna patlıyor mu? Yok, o başka bir şey galiba. Bunları o zaman biz öldürelim. Bu ne? Burada bir şey yazıyor. Gelin lan, neredesiniz?
Onların sesi nereden geliyor? Lan o ne lan? Burada bir dakika, bir dakika.
Reloading!
Aa, Enderman da varmış lan burada. Bir dakika, biz buraya gel. Aa, bir dakika, burada yol varmış lan. Burada yol varmış. Biz 2 saattir Kamil gibi yol arıyoruz. Ha, bu ne lan? Bu, ha. Korktum lan Kamiller. Evet, bölümün sonuna geldik. Gelin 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 gelin.
Charger! Someone gonna lock
Başka var mı? Başka var mı? Gel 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 gel. Başka var mı?
cap in his ass. Nice shot. Yeah!
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 172 kişi öldürmüşüm. Gördüğünüz gibi güvendeyiz şimdilik. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atmalısınız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler.